Hop! Kaldığımız yerden Supermarket Simulator'e devam. Ee, nerede kalmıştık? Hemen bakalım şimdi. Bir toparlayalım hemen dükkanı abi. Biraz büyütelim ya. Ufak kaldık. Yeni ürünler de alabiliriz. İkinci kasayı almıştık zaten. İyiyiz iyiyiz. Hop! Arkadaşlar Supermarket Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz derken hemen ben şu dükkanı açtım ve hızlıca ara vermeden devam ediyoruz. Hemen şimdi bir fiyatlarımızı düzeltelim. üç seksen dört dört yap şunu. Ee, altı yap şunu. Şu düşmüş. Bu iyi zaten. Sıkıntı yok. Tamam. Okey. Şimdi e, eksik ürünümüz var mı? Bir dakika dur. Ee, sen dur. Sen okeysin. Ee, kırmızı un bak yok. Hemen de ona gidin, tamam mı? Kırmızı un yok diye hemen ona gidin. Bir tane bunu aldım. Bir tane bundan aldım. Süt. İki tane aldım. İki tane peynir aldım. Bir tane su. Verdim siparişleri gelsin. Bir şunları ufaktan yerleştirelim arkadaşlar hızlıca. Oğlum ben bu kadar sipariş verdim mi lan? Daha önce var mıydı ki kapının önünde bir şeyler? Neyse önemli değil. Muhtemelen vardı, evet varmış. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ee, zaten yapacağımız bir şeydi. Bence bugün depoyu alabiliriz. Çünkü bak burası gördüğünüz gibi tıklım tıklım. Varmış varmış kapının önünde varmış. Biz yenilerini aldık da sıkıntı yok ya. Zaten dediğim gibi harcanıyor yani. Bitecek bunlar da. Emin olun bu ürünlerin yarısı zaten bugün biter. Ablacım ama ben mal diziyordum ya. Abicim ya. Beni böyle meşgul etmeyin ya. Ama bunu yapmamız lazım çünkü şey açacağız ya. Ee, yeni kasiyer alacağımız zaman arkadaşlar o şeyi istiyor. Abi eksiklerden direkt koyalım bence. Bak makarna mesela. Makarna hemen al. Anladınız mı olayı? Eksik ne var? Süt. Oo. Hemen süt.
Eksik kalmasın yani, ondan bahsediyorum. Şu an her şeyden var herhalde değil mi? Var. Tuz falan yok. Onlara bakacağız. Şunu halledeyim. O yeter bir süre daha zaten. Ee, ver abi kartı. kırk bir yetmiş. Buyur abla. Maşallah iyi mal alıyorsunuz ha. kırk iki yetmiş beş. Fiyatları zam mı yapsak ya? Bu çok. Şimdi şu e, bir susu da koyalım. Abicim geliyorum. Bağırma ya. Geldim ya. Telefona çarpıyor elim arkadaşlar. Şunu kaldır. Abi tamam, teşekkürler. Ee, bir dakika, tuz nerede ya? Tuz, tuz. Almadık mı tuz? Bu tuzun küçüktü şeyi. Tuzla şeyi almamışız. Aha tuz. Tamam. Galiba fındık ezmesi mi almadım ben? Aa o da var. Güzel. Musalla abi. Geldim abi. Abla. Devam et. Ney? elli kuruş mu istiyorsun abla? Al ya. Of. elli, yetmiş, seksen, seksen yedi, elli beş. Buyurun. Dursun da. Şunu bir hallet. Şu bir gitsin aradan. Az boşaltalım, anladınız mı şeyi? Çok karıştı çünkü bura. Peynir. Bir tane kaldı. Ee, tamam. Paramız yedi yüz dokuz. Fena değiliz bu arada. Ee, paramız biriksin bu arada ya. Yeni ürünü alamam bu, şu anda, ben size söyleyeyim. Şu an benim bence dükkanı büyütmem lazım. Abi bence depo işini halletmemiz lazım arkadaşlar. Depocu on beşte mi oluyordu? on beşten sonra olaylara başlayabiliriz, depo olayına falan. Çünkü şu an mümkün değil abi. Şu an baksanıza ne kadar yoğunuz. Oh, bu da bitti, tamam. Güzel. Kutular azalıyor fark ettiyseniz. Hızlı satıyoruz yani. Ya bizim kenarda paramız olur. Yapacağımız zaman takır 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 tukur yerleşiriz, anladınız mı? Abi niye satmıyor bu meyve suları ya? Güzel. Bu da yapıldı. Peynir de tamam. Bu bayağı var. Yer kirlenmiş. Alacağım, temizleyeceğim. İleride temizlikçi falan da alacağız bu arada dükkana. Bayağı büyüyor çünkü dükkan. O zaman bayağı temizlikçi falan lazım oluyor yani. Şu sütler de azaldı arkadaşlar. Onları da hemen tamamlayalım.
Tamam, almamış mıyım ya? Ha. Bence bunu bir kat daha yapabilirim diyecektim de neyse. Tamam. Oy oğlum makarna falan bitiyor. İnşallah bir kutu daha vardır. Abi bu peynir ne ya? Ya. Abi benim ha, kapalı diyecektim. Müşteri gelmiş iki tane. Kapatayım da şu makarna işini çözeyim. Bitecek çünkü. Bu dükkan kapalı. Şey kasa. Göz görü gözü görmemeye başladı çünkü. Pahalı mı? Tamam. Abi yoğunluğu görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yoğunuz. Halledebiliyor musun Hasan? Hasan hallediyor ya işleri. Oğlum kaç tane peynir almışım? Dur. Son makarnayı kurtardık. Şimdi şunu da buraya koyalım. Tamam mı? Hadi bir düzen yapalım. Bu burada dursun. O kadar mal aldık. Bir günde ne hale geldi gördünüz değil mi? Bir dakika sen bir gel. Burada zaten yerleştirdiğimiz... Yo, bu da mı fullmüş? Bu da fullmüş ya.
Sen o zaman şöyle kal. Ben de bunun üstüne koyayım. Sen de ağzını kapatayım. Sen burada dur. Sen buraya gel. Yok sen bir dakika dur. Sen de bunun üstüne gel. Sen de bunun aynen üstüne gel. Tamam. Şimdi portakal suyu ve gazlı içeceğin fiyatları düşmüş. Ee, fiyatlandırmadan hemen onu ayarlayalım. Bu arada dükkanı biz hemen açalım abi. Dükkanı bekletmeye gerek yok. Portakal suyu iki nokta altmış, gaz iki nokta altmış beş de buna dedim. Tamam, bu ikisi düzelttim. Eksiklerimize hemen bakalım mı? Bence bakalım. Bundan iki kutu, bundan iki kutu. Elmadan bir kutu aldım. Bundan hiç yok. Bunlardan birer kutu aldım. Ee, maviden bir tane aldım. Bir tane de şundan aldım. Kahve, basmati, ekmekten alalım. Kapısı bagette şundan iki tane al. Bundan bir tane daha gömdüm. Bence okey. İyi bak, bunları ayaklarına falan dolaşmaması iyi karakterlerin. Ama oğlum bitti bile, baksana bu şey. Ha, diyordum ki şunu ben şuraya da koyayım ya. Şimdilik. Elma suyu. Bu tamam, bu. Bunu kapa. Var çünkü full. Kahve. Tuz. Tamam. Basmati'den de koyalım. Kola Turka. O kola Turka değil de diğer koladan lazım bize. Nerede o? Heh. Coca-Cola evet. Güzel. Harika.
Şunu da alalım. Tamam, bu tamammış. Oo, kirlenmiş. Mükemmel. En ucuz makarnamız tabii ki çok gider. Bir makarnamız daha var. Onu da şuraya koydum. Ve yine kolamız var. Bu da kapalı kutu. Şöyle bunu da yerleştirdim. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Dükkanımızda şu an mal coşuyor yani. Binde paramız var. Sütlerimizden yerleştirelim. Artık böyle bak, aldığımız gibi tık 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 tık. Anladınız mı olayı? Şu an bekleme yok abi. Bak birisi takılmış buna. Takılmayın mallara arkadaşlar. Önünüze bakın. Tamam mı? Hepsi yeni ürünler. Hepsi taze taze ambalajından çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, son kullanma tarihi geçmiş ürünümüz yoktur. Hepsi yenidir, tazedir. Yeni üretim, sıfır mallar. Teşekkürler. Harbiden de öyle bu arada. Tamam. Şimdi ufak toparladığımıza göre bir şöyle bir bakalım şeyimize. Ee, yönetim. Şimdi işe alım. Bize önemli olan ne? Bir kere e, şu kasayı açalım bence. yirmi oldu mu çünkü lazım olacak. dört yüz yap ha, yapmışız gerçi bunu ya. Tamam, level bekliyor. Sıkıntı yok. Depocu lazım bize. İlk bence amacımız bu olsun. Ee, hem depoyu almamız lazım ki ufaktan depoyu almaya başlayabiliriz. Çünkü on dördün sonuna gelmişiz. Burada hemen işçi alacağız. Bunları da depoya yerleştireceğiz falan filan, tamam mı? Şimdi ben hatta depoyu direkt bence alayım. Ben size söyleyeyim. Ben depoyu bir dakika bir dakika açtım kasayı. Abi gelin buraya da. Depoyu alıyorum arkadaşlar. Depomuz alındı. Burası ikinci seviyeden mi? Üçüncü seviyeden mi? Sonra açılıyor. Şu dombilin işini halledeyim hemen bir dakika. Tamam bak şimdi. Depomuz burada, tamam mı? Buraya depo rafı, depo rafı lazım. Tamam mı? Ee, yumurtamız bitti. Geldim. Geldim. Abi geldim. Abim sen de sabredemiyorsun ki. Tamam diyorum, geldim ya. Evet ver. Abi bir tane mal için mi? Tamam mıyız? Heh. Şimdi depo rafı. Mobilyalar nerede? Küçük depo uzun uzun alalım uzun. iki yüz elli. Abi iki tane göm bundan. Bak şimdi.
Olay ne biliyor musun? Ben buraya kutuları koyduğum zaman ee, depocu buradan alacak. Direkt şey yerleştirecek, tamam mı? Tamam. Güzel. Abi şu ışığı açın ya. Önümüzü göremiyoruz ya dükkanda. E şu fatura varsa öde. Faturaları nereden ödüyorduk ya? Para yok ki. Tamam, gelsinler de böyle ödemeleri yapalım. Çay da bitmiş bu arada. Mesela şimdi şurada mesela bu etiket var ya. Bu etiket olduğu zaman depocu orada o ürün varsa alıyor geliyor, bu etiketin olduğu yere koyuyor. Anladınız mı? O yüzden buranın düzeni şu an önemli yani. Ve bence biz çok düzenli gidiyoruz. Yani o alacak alacak. O bittikçe tık tık koyacak. Yetişmiyor zaten bir zaman sonra. dört beş tane depocu alıyorsun. Market hayvan gibi büyüdüğü için. Şimdi para biriktirmemiz lazım ki hem depocuyu alabilelim. Hem de yeni lisansa geçeceğiz çünkü dükkanı mükkanı büyüteceğiz yani depocu da geldikten sonra. Çünkü bu işi depocu yapacak. Biz de dükkanı büyütme işine daha fokus olabileceğiz. Ben faturaları halledeyim bu arada. Yoksa bunlar başımıza bela olur ileride. Ben yirmi dokuz kaldı. Aa, onu da halledeyim şimdi. Tamam, faturamız kalmadı. altı verdim bana. Abi bu gece vakti müşteri gelme olayı nedir ya? Ne kadar çöp bir de ya bu dükkanda. Ablam gece kola içecekmiş. Aldı bir tane kola. Güzel. Ufak ufak diziyoruz yani. Güzel. Bence bunların hepsini dizelim. Sabaha iş bırakmayalım kendimize.
Güzel. Kutular da temizleniyor ya. İyi oluyor. Ben seviyorum. Kutular bitince. Ah be. Bir, bir tane kalınca da istemiyorum ya. Bence okeyiz. Ne dediniz? Lan hayır hayır buraya değil. Kaldırsana şunu. Tamam. Bitir bakayım günü. Yeni güne de başlıyorum şimdi hızlıca. Ee, çay artmış, yumurta düşmüş. Şunu öde. altı nokta yirmi diyelim. dört nokta seksen beş diyelim buna da. Oo. Çay da bitiyordu. Artık gidip almıyorum arkadaşlar dükkandan, fark etmeseniz. Ee, onu ne zaman yapacağım biliyor musunuz? Büyük aracı aldıktan sonra anca. Şu an ben onunla uğraşmam. Oraya o zaman gideriz dört beş tane mesela depoya alırız yani malı. Geliriz, anladınız mı? Bak şimdi. Ben bu arada eskiden çok, e, düzenli yapıyordum depoyu ama bu sefer çok düzenli yapmayacağım. Zaten ya aslında buraya getiriyor. Şimdi buraya bir sürü mal getiriyorsun abi. yetmiş seksen tane. Adamlar yavaş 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 gidip buraya yerleştiriyorlar. Biliyorlar ya onlar yerlerini ama kendin yerleştirmek istedin mi araman gerekiyor. O yüzden biraz da düzenli olması gerekiyor. Mesela ben sadece buzdolabı ürünlerini buraya, işte sadece bir rafı buraya gibi yapıyordum ben eskiden. Bakalım şimdi o tarzda gene gitmeye çalışacağım ama biraz zor gibi. Bakacağız. Bugün depocumuz gelir. Şurası açılsa. İşte aslında bir an önce depoyu büyütmek lazım. O yüzden bugün para harcamadan. Ne geldi? Oo, online sipariş geldi ilk defa arkadaşlar. İki tane yağ. Nasıl alıyoruz bunu? İki yağ. İki toz şeker. İki de peynir. Ee, tamam. Adres. Nereye götüreceğim?
Oğlum bu. Aa dur, haritada gösteriyor. Ya ora mı? Bura dükkan ya. Bence bura değil. Burası dükkan abi. M. Ya bir durun abi, tamam ya, kabul et. Aha. Oo, uzatmış lan. Abi biz buraya işte kaykayla arabayla falan gitmemiz lazım. Bisikletle bisikletle. Kaykayı alıp gidelim. Ama hani şey yapsa. Abi bir dakika getireceğim sana da ben şu müşteri olaylarını halletmem lazım. Gösterse iyiymiş bak bu arada. Altta böyle yol. İlerideydi galiba ya. Buradayken de açamıyoruz. Aa. Lan. Bir dakika. Bıraksana şunu. Şuradan arkaya döneceğiz. Aha. Merhaba, sipariş sizin galiba. Buyurun. Bu acaba iyi para kazandırıyor mu ya? Değiyor mu yani? Şurası da şey falan satıyor arkadaşlar. Elma melma. Meyveci. Oğlum ben yine peynir sipariş etmişim yanlışlıkla. Her taraf peynir doldu ya. Abi nasıl yanlışlıkla peynir sipariş ettim ben ya? Neyse.
Bak iki dakika ilgilenmedik ne hala. Acil depocuyu almamız lazım. Ya bunu takibi zorlaşmaya başladı. Yani tam böyle bunalıyorsun. Oyun sana pat diye hemen onun alternatifini şeyini veriyor. Anladınız mı? O konuda çok iyi yani. Abi şu ışığı aç. İçim karardı. Tamam. Açtım kasamı da. Gel bakalım. Şey bitti. Fark ettiniz mi? Hiçbir şey kalmadı dükkanda. iki dakika ilgilenemedik. Bak kahve mavi hiçbir şey kalmamış. Tamam kalmadı abicim. Süt ne yapayım yani ya? E siz de yani burası toptancı değil ki, burası market ya. Yani savaş mı çıkacak? Kaç tane kaç tane alıyorsunuz siz ya? Alırsın e, akşamki işin için tamam. Bunları aldım yirmi tane alıyor. Yok yok, şey müşteri sayısı fazlalaştı ya. Ondan oluyor bu. Memnunlar ya işten. Biz anca peynir alalım. Güzel. Tamam. Güzel.
Temizliğimizi yapalım. O halde bir sonraki bölümde e, kasiyerim şey depocumuzu alacağız. Dükkanı büyüteceğiz. Yeni ürün lisansı da alabiliriz. Depoyu da büyütürüz. Yani bir sonraki bölüm bayağı bu arada bomba olacak yani, o kesin. Okey. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.